Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde pazarı pazartesiye bağlayan gece N B A'de oynanacak olan New York Knicks Brooklyn Nets, Oklahoma City Thunder Dallas Mavericks karşılaşmaları, pazartesi günü İtalya Basketbol Ligi'nden Cremona Olimpia Milano ve şöyle bir bakıyorum ekranlarımıza, Brindisi Asiago karşılaşmaları yer alacak. Arkadaşlar dört maçtan iki kombine çıkartmaya çalışacağız basketboldan. Yetecek mi? Yetmeyecek. Futbol maçları da gündemimizde olacak. Yeni haftada Uluslar Ligi'nde uluslararası heyecanlar yaşanmaya devam ediyor. Sırbistan, Danimarka ve İspanya, İsviçre karşılaşmaları gündemimizdeki Uluslar Ligi maçları olacak. Tam altı maçtan toplamda üç kupon oluşturmaya çalışacağım elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Son dönemde izlenme sayımızdaki yükseliş beni memnun ediyor. Desteklerinizi esirgemezseniz tadından yenmez dostlar. Daha geniş içeriklere yer vermemi istiyorsunuz. N B A'de dört maça altı maça değinmemi, günün tahminlerinde dört maça altı maça değinmemi istiyorsunuz. Fakat bu noktada videoların çok da sıkıcı olmasını istemiyorum. Yani sadece N B A ile sekiz dakikaya geçirip insanları sıkmak taraftarı değilim. Bu yüzden az az, öz öz ilerlemeye çalışıyorum. Hem N B A hem günün tahminlerinde birer kombine veya işte günün kom- tahminlerinde iki kombine şeklinde ilerlemeye çalışıyorum. Tabi talep artarsa ilerleyen dönemde farklı N B A videoları veya daha geniş videolar yapabiliriz. Benim için sorun değil. iki dakikalık bir girizgah oldu. Gündemimize geçelim hemen. altı dakikada altı karşılaşmayı yorumlamaya çalışacağım sizlere. N B A maçlarıyla başlayalım. üçte oynanacak New York Knicks Brooklyn Nets mücadelesi. New York Knicks bu sezon N B A'de şu ana dek çıktığı on iki maçta altı galibiyet altı mağlubiyet alırken Brooklyn on üç maçta beş kez kazandı, sekiz kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. New York Knicks adına bu karşılaşmada Achiuwa ve Robinson'ın oynamayacağını, Brooklyn'de ise Bogdanovic, Claxton ve Sharpe'ın oynamayacağını belirtelim. Brooklyn'in maça Dennis Schroeder, Cam Thomas, Johnson, Finney-Smith ve Ben Simmons ile başlamasını <laughs> bekliyoruz. Ben Simmons bir numara olarak giriş yaptığı kariyerinde, zaman zaman bir numara olarak giriş yaptığı kariyerinde beş numaraya kadar evrilmiş durumda ki zaten şutunun olmaması onu biraz daha ortalama altı bir oyuncu haline büründürdü. New York Knicks'in ise Jalen Brunson, Mikal Bridges, Josh Hart, Anunoby ve Karl Anthony Towns'la maça başlamasını bekliyoruz. Brooklyn'in kısa beşine karşı New York'un fiziksel avantajını net bir şekilde kullanacağını düşünüyorum ben. Ev sahibi ekibin seyircisi önünde farklı bir galibiyet almasını bekliyorum. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut.
Oklahoma City Thunder Dallas Mavericks karşılaşması ile devam edelim. edelim. Paycom Center'daki mücadele B üçte başlayacak. Oklahoma City Thunder bu sezon çıktığı on üç karşılaşmada aldığı on bir galibiyet iki mağlubiyetle N B A'de Batı Konferansı'nın zirvesinde yer alırken Dallas Mavericks on üç maçta altı kez kazandı, yedi kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Yavaş yavaş bir çıkışa geçmenin zamanı geldi de geçiyor Dallas adına. Değineceğiz. Oklahoma City Thunder'da bu karşılaşmada şöyle bir kadroya bakacak olursak eksikler, sakatlar kimler diye. Alex Caruso, Hartenstein, Holmgren ve Jalen Williams oynamayacak isimler. Oklahoma'nın bu mücadeleye Shai Gilgeous-Alexander, Cason Wallace, Isaiah Joe, Luguentz Dort ve Jalen Williams ile başlamasını bekliyoruz. Ya burada isim benzerliği sizleri karıştırmasın. yirmi üç yaşındaki pivot pozisyonda oynayacak olan, aslında mevkisi forvet olan Jalen Williams oynayacak. Jalen Williams oynamayacak. Dallas Mavericks'te ise Dante Exum dışında bir eksik bulunmuyor. Luka Doncic, Kyrie Irving, Klay Thompson, Washington ve Dereck Lively ile son N B A finalistinin sahada olmasını bekliyoruz. Açıkçası Dallas için az önce de bahsettiğim üzere çıkış zamanı geldi de geçiyor bile. San Antonio maçı onlar adına sezonun kırılma noktası olacak diyebiliriz. Peş peşe iki deplasman, üç deplasman maçına çıkacaklar ama Oklahoma'ya karşı alacakları bir galibiyet özgüvenlerini yukarı çekecektir ve Atlanta Miami deplasmanlarında da onları zafere taşıyabilecek potansiyeli getirecektir. Ki sonrasında fikstür biraz kolaylaşıyor. İlk sahadaki New York maçının ardından deplasman turnesinde Utah, Portland, Washington ve Toronto gibi kalbur altı takımlarla oynayacak Dallas Mavericks. Bu dönemde çıkış bekliyoruz Dallas'tan. Ben bu karşılaşmada konuk ekip tarafındayım. Artı handikap desteğiyle Dallas'a yöneleceğim. Artı yedi buçuktan, evet artı sekiz buçuktan maç sonucu iki denenebilir diyorum. Kaybetseler dahi dokuz sayı fark yemeyecekleri görüşündeyim. N B A kombinimiz şu şekilde oluştu. New York Brooklyn maçına beş buçuk altı buçuk handikaplardan maç sonucu bir dedik. Oklahoma Dallas maçına da artı sekiz buçuk handikap desteğiyle Dallas tarafında yer aldığımızı belirttik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenilerinizi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi gündemimize pazartesi günü oynanacak UEFA Uluslar Ligi maçları ile devam edelim. Futbol kombinemizi oluşturalım. Sırbistan Danimarka ile karşılaşıyor yirmi iki kırk beşte Uluslar Ligi Lig A Grup dörtte oynanacak altıncı hafta karşılaşması. Danimarka son maça yedi puanla geldi, Sırbistan beş puanla geldi. Bir önceki karşılaşmada Sırbistan İsviçre deplasmanında puan çıkartıp umutlarını son maça taşır, evine taşır dedik. Beklediğimiz sonuç geldi. İspanya Danimarka deplasmanında kazandı. Sırbistan İsviçre deplasmanında puan aldı. Şimdi Sırbistan için ikinci lig şansı bir hayli kuvvetli bir şekilde var. Sırpların bu karşılaşmada ileride Vlahovic ve Mitrovic ikilisiyle etkili olacağını düşünüyorum. Danimarka'nın son yıllardaki en zayıf savunma hatlarından birine sahip olduğunu söyleyelim. Bu Uluslar Ligi organizasyonunda, en azından bu seneki organizasyonda. Ben bu maçta Sırbistan tarafındayım. Maç sonucu bir beklenti mevcut, oranı da gayet güzel, denemeye değer bence.
İspanya-İsviçre karşılaşması. Bu mücadelemiz Uluslar Ligi'nde yine Lig A Grup dört mücadelesi yirmi iki kırk beşte başlıyor. İspanya grupta lider çıkmayı garantilerken İsviçre son sırada kaldı. İsviçre'nin grupta varlık gösteremeyip B ligine düşmesi zaten bekleniyordu. Beklenen şey biraz da gerçekleşmiş oldu. Açıkçası iki takımın da rahat bir kafayla bu maça çıkacak olması bol gole yönlendirecek beni. iki buçuk üst tercihim mevcut. Gayet güzel oranıyla denenebilir. Futbol kombinemiz Sırbistan-Danimarka maç sonucu bir, İspanya-İsviçre iki buçuk üst şeklinde oluştu. Şimdi günün basketbol kombinesini de oluşturalım hemen. Cremona Olimpia Milano maçı ile başlıyoruz. yirmi iki çift sıfırda oynanacak Mario ba- <laughs> Mario Radi'deki bu mücadele. Cremona Milano'yu konuk ediyor. Milano'da işler çok beklenildiği gibi gitmemesine rağmen Ettore Messina dönemi devam ediyor. Messina takımdan ayrılmıyor ki zaten Milano basketbolunun başındaki isim. Sadece koç olarak değil, basketbol organizasyonunun başındaki isim. Kendi kendini kovmak gibi davranışta da bulunmuyor. Cremona ligin zayıf takımlarından birisi. Milano Euroleague'de çift maç haftasının ikinci ayağında beklenmedik bir deplasman galibiyeti aldı Partizan'dan. Bu onlara biraz özgüven aşılayabilir. En azından Mirotic özelinde bahsedecek olursak Mirotic iyi bir sezon geçiriyor. Her ne kadar takımdan bu şekilde bahsedemesek de. Ben Milano'nun Cremona'ya takılmayacağını düşünüyorum bu deplasmanda. Maçı hızlı başlayarak kazanacakları görüşündeyim. İlk yarı ikiye yöneleceğim. Ya da ikiden ikiye de denenebilir. Şöyle bir bakalım ikiden ikiye. Evet, oranı gayet güzel, bir kırklara yakın denenebilir dedik. Brindisi Ajaccio karşılaşmasıyla gündemimizi noktalayacağız. Brindisi bu sezon iyi bir giriş yapamadı ama seviye olarak, kadro olarak bence burayı hak etmiyorlar. on sekizinci sırada olmayı hak etmiyorlar. Zaten Lega Basket A'nın önemli takımlarından biri konumundalarken küme düştüler. Bu sezon yeniden çıkabilecek potansiyeldeler mi? Her şey olabilir İtalya ikinci Ligi'nde. Playoff hattı çok geniş bir noktayı kapsıyor. Her şey olabilir. Brindisi adına bir çıkış, bir kıvılcım gerekiyor. Bunu da ben Ajaccio karşısında yaşayacaklarını düşünüyorum. Evlerinde rahat kazanacakları bir mücadele bekliyorum. dört buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça